Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Moda Show oyununu oynayacağız. Ben ok em, babam okudu, ben okuyamıyorum. Şimdi başlıyoruz. Şimdi yılbaşı ağacı var gördüğünüz gibi. Allah. Güzel olmuş. İyi, bilemedim. Gitti. <laughs> Arkadaşlar, burada benim benim arada sesim kısılabilir. O yüzden pardon. Çünkü doktora gittik. Ne demişti ya? Aa, arkadaşlar. Allahu Ekber, ne oluyor? Lan. Arkadaşlar pardon da. Allahu Ekber, niye açıp kapat? Bir dakika ya. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar pardon, tablete bir şey oldu. Şarjım da bu arada az kalmış. Maalesef şarjım bitince kapanabilir ama özür dilerim. <coughs> Ay. Neyse, sesim şu an normal geliyor. Vallahi ilk kalktığımda gitmişti sesim. Allah ya sabır, ya sabır. Allah. Arkadaşlar pardon, sesim bir <clears throat> demiştim. <laughs> Pardon arkadaşlar. Sesim ah, videoda böyle çıkmasını istemiyordum. Ay. Aa, ben kazanacağım. Dur ya, baştan başlamak istiyorum. Allah. Denek denek.
Uf. Arkadaşlar dövme yaptık. Umarım ben kazanırım abi. O kazandı. Hani işte biliyordum. Arkadaşlar pardon sesim gitti. Hay sen yapacağın iş. Tamam. Aynı şeyleri alacağım. Bırakmayacağım. Bu, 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 bu. Tamam mı? Ben kazanacağım. Sen göreceğiz. Bak üstüme. Mükemmel bir şey. Arkadaşlar annemle babam konuşuyor diye ben yatak odama geldim. Bu arada arkadaşlar part gündelemler geliyor diye. Bu sefer giyeceğim. Ama bunu seçeceğim. Ah, ah. iki bin on iki oluyor ya. Evet. Oo, on bir beş ben ne? Arkadaşlar ben yirmiye kadar sayabiliyordum, yüze kadar sayabiliyordum ama harfleri unutuyorum birden sayıları. Bak şimdi yirmiye kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi. Neyse ya. Çok konuşmayacağım, doktor dedik ya. Çok aşırı konuşmasın demiş annem.
O yüzden konuşmayacağım arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar pardon da. Şimdi yok. Ben kazandım. Bu arada suratıma bakar mısınız? Gerçek suratımı biliyorsunuz herhalde. <laughs> Arkadaşlar. Bir, iki, üç, üç. Ablacığım çık. Ne? Arkadaşlar pardon, sesim gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir, bir. Oo, vallahi billahi. Çık nasıl olur ya? Arkadaşlar kesin o kazanacak altın.
Kaybedeceğim. Niye? beş, altı, beş. beş, altı, beş. Kaç? Arkadaşlar onları da nereden aldınız derseniz ayağımdaki şeyi ve o atmayı sadece düşüyordu. Ben size göstereyim. Şundan sonra. Lan bu ne? Ne? Arkadaş. Allahu Ekber, bir sesim gitmez. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey göstereyim, videomu bitireceğim. Biraz kısa olabilir ama. Kısaydı işte. Arkadaşlar nereden aldığımı göstereyim, ondan sonra nereden aldığımı göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bakın buraya görüyorsunuz ya. Buradan aldım. Bakın burada surat var. Burada şey var. İşte buradan aldım bunu. Bunu da bunu, bunu buradan aldım. Yani bu ne geliyorsunuz? Burada maya. Bunu seçeceğim ya, güzelmiş. Yok bu olsun. Arkadaşlar bunun videosunun, ay bu birinci videosuydu. Bunun videosunun videosunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, çintine basmayı unutmayın. Bye bye.